Herkese merhaba, ben Gizem. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir yoga videosuyla karşınızdayım. Eğer hazırsanız gelin rahat bir oturuşa ve başlayalım. Rahat bir oturuştayım. Dik duruştayım. Burada önce oturuşunu düzelt. Şöyle omuzlarını bir rahatlat. Boynunu sıkıştırma. Ellerini rahat olduğun bir yere yerleştir. Eğer rahat ediyorsan kapat gözlerini. Burnundan kocaman bir nefes al ve ağzından bırak nefesi. Açtım gözlerimi ve geldim buradan dört ayak pozisyonuna. Avuç içlerimi yerleştirdim. Diz kapaklarımı yerleştirdim. Önce rahat bir şekilde yerleş burada. Tabletop'a geldiğinde önce sağ kolunu upuzun karşıya uzat. Al nefes ve nefes verirken tam tersi yöndeki bacağını uzat geriye. Dengeni kurduğunda burada nefes al ve nefes verirken yuvarlan, diz ve dirsek birleşsin ortada. Geldi geriye kol ve bacak bir kez daha. Burnundan nefes alıyorum ve nefes verirken yuvarlanıyorum. Birleş diz ve dirsek ortada. Geldim tekrar kol ve bacak arkada uzun. Bıraktım yere. Tekrar tabletop'a geldim. Burnundan nefes al ve burnundan bırak nefesi. Nefes aldım ve nefes verirken sol kolu upuzun uzattım karşıya. Nefes al ve nefes verirken gelsin tam tersi yöndeki bacak upuzun geride. Dengeni kurduğundan emin olduğunda burnundan nefes al ve burnundan nefes verirken yuvarlan. Diz ve dirsek birleşsin ortada. Geldi eller ve dizler yere. Gel buradan çocuk pozuna. Yerleştirdim alnı ve kolları. Nefes akmaya devam ediyor. Aldım nefes ve nefes verirken geldim buradan tekrar dört ayağa ve taktım ayak parmaklarımı. Aşağı bakan köpeğe doğru yükseldim. Bacaklarını birer birer pedal yap. Arka bacakların açılsın.
Nefes al ve nefes verirken yavaş yavaş ayaklarınla ellerine doğru yürü. Avuç içlerin yerde ya da şu an el parmakların artık kendi sınırını kendin biliyorsun. Gel buradan yavaş yavaş yukarı doğru yuvarlan. Dik bir pozisyona gel. Güzelce yerleş. Avuç içlerin baksın karşıya. Burnundan nefes al ve burnundan nefes ver. Nefes aldım ve nefes verirken eller geldi gökyüzünde bir araya ve şimdi kalbin ortasında. Nefes aldım ve nefes verirken kaldırdım sağ dizimi yukarı. Şu an yalnızca sol ayağım beni taşıyor. Dengede duruyorum. Önce bir dengeni bul burada. Burnundan nefes alıp burnundan nefes ver. Ve dengede kaldığından emin olduğunda gönder burada. Sağ bacağı upuzun geriye. Nefes al burnundan, bırak nefesi. Ve geldi ayağım yere. Kaldırdım, kollarımı upuzun geriye. Nefes aldım ve nefes verirken gel buradan ikinci savaşçı. Nefes al ve nefes verirken gelsin sağ el, sağ bacak ve sol kolum uzandı başımın üstünden. Kalbimi, göğsümü açtım karşıya. Nefes al ve nefes verirken geldim tekrar ikinci savaşçı. Al nefes ve nefes verirken gelsin eller kalbin ortasına ve tekrar sağ bacağın yukarıda. Dengede kalmaya devam et. Dengeni bul burada. Burnundan nefes aldın ve burnundan nefes verirken sol diz kapağımın üzerine sağ ayağımı yerleştirdim ve geldim chair pozuna.
Nefes al ve nefes verirken gelsin ayaklar yan yana, ikisi matta. Kollar kocaman yukarıda. Ve avuç içlerim gelsin yere, diz kapağıma başımı değdirmeye çalışıyorum. Nefes aldım ve nefes verirken yarım yol açıl. Bak karşıya, çeneni kaldır. Al nefes ve nefes verirken gelsin tekrar avuç içlerin yere. Ve yuvarla gövdeni yavaş yavaş yukarı. Tekrar dağ pozundasın. Burnumdan nefes alıp burundan nefes vermeye devam ediyorum. Nefesimi hiç tutmuyorum. Nefes aldım ve nefes verirken eller, kollar kocaman yukarıda birleşsin, kalbin ortasında. Ve şimdi gelelim diğer tarafa. Sol dizi çektim karnıma. Burada önce dengemi buluyorum. Nefes akmaya devam ediyor. Dengeni bulduğumdan emin olduğumda yavaş yavaş, burada hiç acele etmiyoruz. Sol bacağımı geriye doğru taşıdım. Eller hala kalbimin ortasında. Karnını sık ve kendini tek bacağın üstünde taşı. Nefes al ve nefes verirken geldi ayak yere. Kocaman kolları açtım karşıya. Al nefes ve nefes verirken gel buradan ikinci savaşçı. Al nefes ve nefes verirken gelsin sol diz, sol bacağı ve sağ kolum uzandığı başımın üstünden kalbimi, göğsümü karşıya doğru açıyorum. Nefes akmaya devam ediyor. Al nefes ve nefes verirken gel tekrar ikinci savaşçı. Nefes aldım ve nefes verirken geldi burada. Sol dizim sağ dizimin üstüne. Çevir pozisyondayım. Eller kalbimin ortasında.
Al nefes ve nefes verirken gelsin iki ayak yan yana. Kocaman gönder kolları gökyüzüne ve yavaşça gelsin avuç içlerin mata. Kapan dizine. Al nefes ve nefes verirken yarım yol açıl. Çeneni kaldır buradan. Nefes al ve nefes verirken gelsin tekrar avuç içlerin yere ve baş dize. Al nefes ve nefes verirken gel buradan gönder bacakları aşağı bakan köpek dizi. Bacakları birer birer pedal yap. Geldim buradan plank'e, iniyorum buradan kobraya. Al nefes ve nefes verirken çocuk pozundasın. Kolları uzun. Karnın yerleşti mata. Nefes al ve nefes verirken geldim buradan kalktım. Bugün Şavasana'da bitiriyorum yoga akışımı. Yerleştir sırtını mata ve uzat kocaman bacaklarını. Burnundan nefes al ve burnundan nefes ver. Kendine, bedenine teşekkür et. Kendine ayırdığın bu vaktin kıymetini bil. Rahatla burada. Burada istediğiniz kadar kalabilirsiniz. Ben şimdi kalkıyorum. Kollar upuzun, baş üstünden uzansın ve bacaklarında esne, uza burada. Ve geldim oturuşa. Eller geldi kalbin ortasına. Al büyük bir nefes ve bırak nefesi. Namaste. Bu deneyimime ortak olduğunuz için, eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sevmişsinizdir, umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.